Abi sizce artık oyunlar basit, yani anlamsız gelmiyor mu? Oyun oynama isteğimizi kaybetmedik mi? Abi çoğu oyunu oynuyoruz. Artık sürekli olarak aynı oyunları oynamaktan bıktık. Yeni oyun gelmiyor. Gelen oyunlara yeterli ilgi olmuyor, alaka olmuyor. Çünkü yapılan oyunların hepsi birbirine benzer oluyor. Ya Fortnite oynuyoruz, PUBG oynuyoruz, CS oynuyoruz, Dota oynuyoruz, LoL oynuyoruz, Dota 2 oynuyoruz. Yani bütün oyunların aslında birbiriyle aynı olduğunu artık anlamamız lazım. Yeni oyun çıkmıyor. Yoruluyoruz artık. Enis abi de artık bıraktı. Eskiden bu adam video atardı. Sürekli onun sayesinde yeni oyunlara böyle etkileşime girerdik. Oyun yaptığından beri o da bizi bıraktı. Bakın yeni bir sürü oyun çıkmış. Onları kimse söylemiyor. Yani sürekli aynı oyun, birazdan yeni oyunlara değineceğim zaten. Sürekli aynı oyunları oynamaktan gerçekten bıktık. Yanlış mıyım? Yani zaten insanlar işte çalışıyor. Akşama kadar eşek gibi çalışıyor, affedersiniz. Ve günde birkaç saat oyun oynayıp geri yatıp
Outside garage.
Dude, will you have to cover my body if I use it up here?
geri işe gidecek. Fakat
Oh, stone.
bize artık oyunlar tatmin etmiyor. Hepiniz öyle değil misiniz yani? Bir tek ben mi böyle düşünüyorum bilmiyorum da. Yani oyunlar artık çok basit geliyor yani. Yeni oyun çıkmıyor. Hep eski oyunlarda takılı kaldık. Teknoloji o kadar ilerlemesine rağmen aynı oyunları tekrar tekrar oynuyoruz. Bu da beni gerçekten çok sinir etti. Şu ana kadar yakın zamanda en çok beğendiğim yeni çıkan oyun Star Citizen. O da daha tamamlanmadı. 10 yıldır geliştiriliyor. Throne and Liberty çıktı. O da artık bir yerden sonra bayıyor. Çünkü yapacağımız bir şey yok. Yani bizi tatmin edecek oyunlar yok. Bak Enes abi, Cloud Bars çıktı. Söylemiyorsun. Ondan sonra Ecdymeter çıktı. Gayet güzel görünüyor oyun. Ya çıktı değil, geliştiriliyor gerçi, daha çıkmadı. Gaijin Entertainment yapıyor bu oyunu. Hatta bu oyunun War Thunder ve Crossout adlı Gaijin Entertainment'ın iki oyunu daha var. Bundan da çok kişi haberi yok. Benzer oyunlar olduğu için insanlar ilgi görmüyor. Fakat firmalar da yenilik getirmek istiyor. İnsanlar ilgi duymuyor. Bunu geçelim. Life After End çıkıyor. Bak gayet güzel görünüyor grafikleri falan, şu an görüyorsunuz. Hatta Days Gone diye bir dolandırıcı bir firma vardı, çıkaracaktı. Çıkaramadı. Milletin işte sonra parasını dağıttı. Sonra şirket geri geldi. Neydi o şirketin ismi ya? Dilim ucundan unuttum.
Ona da benzemiyor. Gayet güzel bir oyun. Hayatta kalma ve korku oyunu. Bu da çıkacak. Bak bunlardan çok kişinin haberi yok. Hadi bunu da geçtik. The Path Into the Abyss çıkıyor. Geliştirici firma MX Production. İlk defa duyuyorum. 2022'den beri geliştiriliyor bu oyun hatta. Yani geliştirici firma ilk defa duyuyorum. Açık dünya hayatta kalma korku benzeri bir oyun. İşte dünya dışı varlıkların gelişiyle iklim değişiklikleri oluyor. Şehir tahliye ediliyor. Oyuncular da bu iklim değişikliklerinde bu tehlikeli şehirde yaşamaya, hayatta kalmaya çalışıyor. Yani bu oyunları gerçekten Türkiye'de fazla tanıtmıyorlar. Yeni oyunları söylemiyorlar. Bu yüzden ben bu kanalda artık insanların bilmediği, kötü bile olsa, yani oyun tamam şu anda görüyoruz, silah vuruş efektleri kötü. Fakat yeni oyun. Yani bu oyunları oynamazsak, denemezsek kötü mü iyi olmadığını bilemeyiz. Elimden geldiğince bu yeni oyunlara ben de öncelik verip sizlere tanıtmaya başlayacağım. Hikayesi ne kadar kötü olursa olsun, grafikleri, çözünürlüğü demişim, oynanışı ne kadar kötü olursa olsun, belki hikayesini seveceğiz. Hikayesi kötü olur, belki oynanışını seveceğiz. Yani bu oyunlara gerçekten ilgi vermemiz lazım, destek vermemiz lazım. No More Light çıkıyor. Korku macera türü bir oyun. Daha çıkmadı tabii de geliştiriliyor yani. İşte uzaylılarla insanların mücadelesi Alien gibi. Yani bu oyunun aslında bu oyun potansiyeli var. Niye dersiniz? Çok fazla yenilik var. Bir de vuruş efektleri falan çok güzel. Yani Unreal Engine 5 ile geliştiriliyor. Şu saydıklarım oyunların hepsi de Unreal Engine 5 ile gelişiyor bu arada. Unreal Engine 5 kendini açtı biliyorsunuz son güncellemelerden sonra. Herkes Unreal Engine 5'e geçmeye çalışıyor. Hayatta Unreal Engine 5'e en büyük rakip Unity değil artık. Star Citizen'in yaptığı Star Engine adlı oyun motoru. O çıktığı zaman zaten onunla ilgili Reddit'te vesaire birkaç resim video dolaşıyordu. İzlerseniz anlarsınız. Çok üst düzey bir oyun motoru. Yani No More Light belki biraz potansiyeli var diyebilirim. Bakın Polaris çıkıyor. Daha çıkmadı. Geliştiriliyor. Bilim kurgu macera türü bir oyun. Hayatta kalma, aynı şekilde avlanma, işte bir nevi hayatta kalma oyunu da daha çok, çok avlanma üzerine bir oyun.
Was Pripyat always this quiet?
Ondan sonra Echo of Pripyat çıkıyor.
No.
O da çok güzel bir oyun.
Geliştirme süreci çok uzun bir oyundu bu.
Now only the shadows of the past remain.
2021'de tanıtmışlardı, söylemişlerdi.
Time seems to be stopped.
Fakat oyunun yapımına 2023 yılında başladılar.
Everything here has its own story, and every story wants to be heard.
Hayatta kalma korku türü bir oyun. Misal bu oyun da hikayesi olarak en
It's like wandering through memories
merak ettiğim hikayeler arasında geliyor. Tabi bu ileride duyurulacak zaten, birçok kişi bunu söyler.
that were never mine. Time to find out the truth.
Çünkü geniş bir hikayesi olduğu, korku oyunu olduğu biliniyor. Pioneer çıkıyor. GF Games adlı firmadan. 2021 yılından beri geliştiriliyor bu oyun. MMORPG hayatta kalma türü bir oyun. Bu oyun türünü gerçekten çok merak ediyorum. Oyunun hikayesi Sovyet sonrası bir dünyada oyuncular gizemli bir hayatta adada kalmaya çalışıyor, Rust gibi. Fakat yapısına bakın. İç su içi olsun, bakın canavar çeşitliliği, silah çeşitliliği olsun. Hem oyun içinde hikaye barındırıyor hem de hayatta kalmaya odaklı online bir oyun.
Very well. Not every form of consciousness can have bodies like we're used to. Life can come in the form of a or sand, or even something scattered in the air.
MMORPG tarzı bir oyun. Yani online ve tek solo oyunlar olarak, hikayeli olarak da oynayabiliyorsun. Daha net bir bilgi yok tabi de. Gameplay yayınlandı. Gördünüz, şu an görüyorsunuz zaten. Yani böyle oyunları gerçekten insanlar duyurmak istiyorum. Göstermek istiyorum ki insanlar bilsin. Bak böyle bir oyun çıkıyor.
Rumor has it that when the first time came, the rogue wastelands were altered by something similar to a huge laser ray.
Bunu insanlar gidip takip edebilir. İşte sitesine gidip takip edebilir. Twitter'dan takip edebilir. Yani bu oyunu merak ediyorum. Bu oyun gerçekten
To put it simply, artifacts are bundles of energy.
oyunun gameplay'ini birkaç videosunu inceledim.
Artifacts are extremely rare, and their activation in the wrong hands can lead to disastrous consequences.
Şeye çok Far Cry'e benziyor. Fakat Far Cry'nin daha böyle modern gelişmiş hali diyelim. Mesela Far Cry'nin başka bir uzayda daha gelişmiş hali diye anlatabilirim. Yani bu oyunu aslında Metro Awakening VR'a çıkıyor.
Rewritten by nuclear fire.
VR çıkıyor. Vertigo Games tarafından 2022 yılından beri geliştiriliyor.
Have you seen Yana?
Ya önceki misal popüler oyunları Arizona var.
Something She's a mistake to be wandering out of the metro alone.
Sunshine.
I need to go after her.
After the Fall var. Biliyorsunuz zaten. Oyun zaten VR aksiyon korku tarzı bir oyun.
Bodies arranged in some sort of ritual. Please, just let Yana be all right.
İşte Metro serisinin yan oyunu bu yapım.
What was that?
Seder adlı bir doktorun Moskova tünel sisteminde karısını bulmaya çalışıyor.
Hearing other voices in my head.
Aslında hikayesi güzel. VR oynayanlar için grafikleri vesaire olsun Half-Life'e benziyor. Half-Life'in VR oyunu çıkmıştı biliyorsunuz. Alyx adlı. Mesela ona benziyor fakat daha güzel.
I'm seeing things.
Metro sevenler var mı aranızda tam bilmiyorum.
I feel like I'm losing my mind.
Yorumlarda yazarsınız. Ben severim. Güzeldir Metro serisi.
Sometimes we need to become the thing we fear
Yani vakit yani oynanır mı derseniz hikayesi bakımından hani karısını arama çabaları vesaire olsun oynanır.
to prevent something worse.
Yani bakmanızı tavsiye ederim. Bu gördüğünüz oyun Phantom Line.
Yani yeni bir oyun. Daha çıkmadı. Yani bu oyun tarzları artık benzer geldiği için fazla bu oyun tarzlarını duyurmak aslında istemiyordum. Fakat bakın çok benzer geliyor. Çok artık yapay geliyor. Aynı şeyleri kopyala yapıştır yapıyorlar. Hikayeli oyun sevenler için bu oyun girilir, oynanır. Yani girersin, hikayesi neymiş diye bakarsın. Yani ben bu oyun hakkında çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Zaten bu oyunla ilgili fazla bilgi de yok internette. O yüzden sadece oyunu şöyle göstereyim sizlere.
Atlas, do you copy? Respond, Atlas.
Evet, geldik listemizin en son oyununa. Stalker 2. Stalker'ı biliyorsunuz zaten.
After years of work, a group of scientists managed to tap into the noosphere, the Earth's informational field.
Çoğu kişi. GSC Game World tarafından geliştiriliyor. 2018'den beri geliştiriliyor bu arada bu oyun. Stalker serisini biliyorsunuz. Popüler bir oyun. Açık dünya, hayatta kalma, korku tarzı bir oyun. Ya işte Çernobil yasak bölgesinde <laughs> nükleer
An achievement comparable at best to the conquest of space.
patlamadan sonra oyuncular arasında tehlikeli anormallikler bulunuyor işte. Değişiklikler görünüyor. Yaratıklar olsun işte oyuncular arasında.
Don't want the innocent to suffer?
Mutantlarla dolu bir dünyada hayatta kalmaya çalışıyorsun. Yani gayet aslında bu yılın sayılı oyunlar arasına girer. Önümüzdeki yılın diyelim. Çünkü önümüzdeki yıl çok fazla bir bilgi yok.
And what do we have a decade later?
Hani bu oyunları ben FPS tarzı oyunları topladım bu listede.
The zone, in our image, after our likeness.
Bir sonraki listede farklı oyunları toplarım. Yani aslında bu listemizin sonuna gelirken şunu söylemek istiyorum. Oyunlar artık yeterince bizi tatmin etmiyor. Eskiden severek oynadığımız, sürekli olarak oynadığımız oyunların yerini artık online oyunlar almış durumda.
My men are still lying out there, and I can't even.
İnsanların tamamını online oyunlar çekmiş. Yani niye bu online oyunlar oynuyor? Çünkü bir seviyeye gelelim. Hani bir elle görünür bir şeyimiz olsun. Birisinden farkımız olsun. İşte itemimiz daha güçlü olsun.
Died in an anomaly, shot by loners, found with a stone around his neck, thrown off a cliff, torn apart by dogs.
Ne bileyim rankımız yüksek olsun. Popüler olalım. Şöyle böyle. İnsanlar bunun için oynuyor, online oyunlar. Fakat insanların amacı, bizim amacımız aslında bir oyundan zevk alabilmek.
You cannot kill God, just like you cannot get rid of the sky up above.
Oyun oynarken o hissi yaşayabilmek. Herkes bunu istiyor. Eskiden düşünün GTA Vice City oynuyordunuz, Half-Life oynuyordunuz.
Geçmiş oyunlara bakın, aklınızda tutun.
I am blind.
Ya nasıl isteyerek oynuyordunuz değil mi? Ama şu an bazı oyunlarda ya çoğunlukla artık oyunlardan çok çabuk sıkılıyorsun. Yani ben saatlerce bir günde bir günün 13-14 saatini oyun oynadığımı biliyorum. Şu an artık o kadar oynayamıyorum. En fazla 7-8 saat, 9 saat oynayabiliyorum. En fazla o da. Yani onun için
Will have business.
Enis abi artık şu oyunlar listene bir, artık şu YouTube kanalına bir şey yap.
And the food.
Bıktık artık senin saçma sapan oyunları göstermenden. Göster şöyle değişik yenilik oyunları da bilelim yani. Eskiden yapıyordum böyle listeler.
Make my day.
Niye şimdi yapmıyorsun? Neyse, sistemimizde ettiğimize göre. Yani bilmiyorum, umarım beğenmişsinizdir.
My job is not about taking somebody's life.
Yani böyle bir liste yaptım. Bilmiyorum, yanlış eksik bildiğim konular olabilir.
It's about taking their sorrows.
Affola. Eğer yanlış bir şey yaptıysam.
Money for blood.
Böyle bu tarz liste istiyorsanız hani yorumlarda belirtirsiniz. Bilmiyorum, ilk kez yapıyorum böyle bir liste. <laughs> Bilmiyorum, tutar tutmaz mı yani, insanları severim onu da bilmediğim için.
Sometimes I kill for money.
Hani yapayım dedim, YouTube'a atayım dedim, belki izleyenim çıkar.
Sometimes I kill for justice.
Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Bu videoda bu kadar olsun. Kafanızı şişirdiysem affola, özür dilerim. Görüşürüz. Arkadaşlar edit yaparken bir hata olmuş. Çok özür dilerim. Bazı videoların sesi gitmemiş, olmamış. O yüzden bu video YouTube'a yükledikten sonra düzenlemek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Bununla ilgili farklı bir video hazırlayacağım. O yüzden sadece görüntüler var. Onlarla ilgili yeni video gelecek. Tekrardan çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Görüşürüz.
Emergency at Windscale Atom Plant.
It's not emergency, but disaster. Now the worst seems to be over. Acquiring target.
You found, but all seemed lost and we had to run from Judgment Day and its killing sun. Now it's time to be back in the light. The world of Skynet will have to fight, but the new life one day we'll see, and everywhere our name will be Survivors. Survivors.